Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yepyeni bir model çalışacağım sizlerle birlikte. Yapım aşamalarını sizlere anlatacağım. Bakın modelim böyle iki aşamalı bir model. Şöyle göstereyim. Havlum için çalıştım. Bakın şöyle bir simli bir havluya. Havlumun modelini çok beğeniyorum. Bu şekilde henüz kayalarını yaptım aslında, kayasını da, kayasının kenar çerçevesini beğenmedim. Beğenmediğim için de kestim. Dün akşam onunla uğraştım sizlere göstermek için. Sonra hoşuma gitmedi. Farklı bir kenar çalışması yapacağım kayanın. 25'li kayalar yapacağım. Bitiremedim ama sizlere yine göstermek istedim. Havlumuzu da bu şekilde böyle, modelimizi böyle bu şekilde havlumuzun aralarına, kayaların aralarına böyle dikeceğim. 25'li kayalar yapıyorum. Telefonum yine kaydı. 25'li kayalar yapıp kayaların arasına, bitmiş halini zaten Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Orada bitmiş halinin resimlerini çekiyorum ve paylaşıyorum. Hemen modelimize başlayalım. Hemen ipimizi güzelce elimize doluyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz. İçine 5 yaprak yapacağımız için içine 5 tane zürafa dolduruyoruz. 5 tane zürafamızı yapıyoruz. Artık iğne oyalarında genelde çiçek çalışmalarında temel bu şekilde başlıyor. 5 tane zürafa yapacağız içine. Akşam modelimi sizler için uğraştım, çıkarttım. Bu sıralar hem havlu yapıyorum, hem küçük havlular çalışıyorum. Bu şekilde çalışmalarım oluyor. Şöyle 4, 5 tane. Evet sevgili takipçilerim, yine takıldım. İpim çizmelinin kar beyazı. Sihirli halkamızı yaptıktan sonra hemen şu şekilde çekiyoruz. Bakın bu şekilde çekiyoruz. Sıkıştırdıktan sonra etrafına bir sıra zürafa gidiyoruz. Hafif geniş zürafalar gidiyoruz. Bakın bu şekilde geniş zürafa gidiyoruz. 5 tane yaprak yapacağız sevgili takipçilerim yine. 5 tane yaprak yapıp biraz modelimiz çarkıfelek modeline de benziyor. Yani onun gibi bir model. Yalnız üzerine bir kat daha yapıyoruz.
Ve havlu çalışmamda kullanacağım bu modelimi. Hemen bakın bu şekilde yaptıktan sonra bir zürafanın içine iki tane zürafa dolduruyoruz. İki zürafa dolduruyoruz. Yanlardan arttırarak 7 sıra çıkacağız. Bakın. Aslında diğer oyalı iplerle yaptım ama biraz onlar ince duruyor. Hani bu polyester ipler biraz daha tok tutuyor ya, tok duruyor yaptığımız zaman. İnce durduğu için ben de bu ipi kullandım tekrar. Beyaz renklerde ince duruyor. Hani diğer renklerde kullanıyoruz. Bu arada telefonum çalıyor. Diğer renklerde kullandığımız zaman onlar boyalı olduğu için daha kalın oluyor. Ama beyaz boyasız olduğu için biraz daha ince oluyor. İnce de olunca modelimiz biraz daha böyle zayıf duruyor. O yüzden ben de polyester ip kullandım. Çizmeli'nin kar beyazını kullandım. Hani numarası yok, kar beyazı diye yazıyor. Bakın bu şekilde yavaş yavaş çıkıyoruz. Çıkmaya çalışıyoruz daha doğrusu. 7 sıra yapacağız. Yanlardan, iki yandan da bakın iki yandan da arttırarak ipimizi üzerine alıyoruz. İpimizi üzerine alıyoruz ve iki yandan arttırarak çıkıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş bakın şuradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. sıradayız. Böyle ilerleyeceğiz. Evet, ben arada kestim. Bakın bu şekilde 7 sıra olacak. Şuradan sayıyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra olduktan sonra sevgili takipçilerim eksiltmeye başlıyoruz. Eksiltmeye, yani yanlardan şuralardan arttırmadan hemen şuradaki bakın hemen şuradaki zürafaya batıyoruz. Bir kalana kadar eksiltiyoruz. Sevgili takipçilerim, bana abone olabilmeniz için YouTube'a Aysun Akarslan Celep yazarak kanalıma ulaşabilirsiniz ve abone yazısına da basarak bana abone olabilirsiniz. Bildirimlerim gelmesi için, yani çekilen videolarımın sizlerin hemen haberdar olabilmeniz için zil resmine de basıyorsunuz. Orada böyle zil resmi var. Oraya da bastığınız zaman gelen videolarım hemen bildirim olarak sizlere gelip sizler de rahatlıkla izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum.
Çok güzel yorumlar da yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Bitmiş modellerimin, yani burada yapım aşamasını paylaşıp modellerimin bitmiş halini Instagram sayfamdan bulabilirsiniz. Instagram sayfamın ismi Aysun'un İğne Oyası. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra videomuza devam ediyoruz. Modelimizin bakın eksilterek ilerliyoruz. Bu modelden havlu yapıyorum ben. Güzel simli bir model ama ben sadece beyaz çalışmak istedim. Evet, az kaldı, bitireceğiz. Bakın eksilte eksilte ilerliyoruz. Şu alt aşamayı yapıyoruz şu anda. Bakın şuradaki aşamamızı yapıyoruz. Bir kalana kadar ilerleyeceğiz. Bir kalana kadar ilerleyip bitireceğiz. Bakın bir kalacak. Evet, bakın yaprağımızı bitirdik. İlk yaprağımızın bitim aşaması bu şekilde. 5 tane yaprak yapacağız. 5 tane yaprak yapıyoruz. Hemen yanına bir tane daha başlayacağız ki şu çarkıfelek modelinin yapmamız için bir tane daha yapmamız lazım. Şimdi ben sizlere tabii ki hepsini yapıp bitiremeyeceğim için hemen yanına bir tane daha yapacağım ve o çarkıfelek modelini göstereceğim sizlere. Sonra üst aşamasına başlayacağız. Onu göstereceğim. Bakın iki zürafa ile başlıyoruz yine. 7 sıra çıkıyoruz. Yanlardan arttırarak, iki yandan arttırarak 7 sıra çıkıyoruz. 7 sıra çıktıktan sonra bir kalana kadar da eksiltiyoruz. Evet, ben arada bir tane daha yaptım hemen. Bakın. Şöyle göstereyim. Yaptım. Bir tane daha yaptım hemen. Şimdi sevgili takipçilerim, hemen şu üst pırpırlarını yapacağız. Bakın şurayı yapacağız. Orayı göstereceğim sizlere. Hemen bir tane tepeden ipimizi birleştiriyoruz. İpimizi birleştiriyoruz. Şöyle tam böyle arttırmayı eksilttiğimiz yerden bakın. Hani arttırmayı bitiriyoruz ya, o köşeden hemen o köşeden şöyle bakın şu boyda birazcık daha şey yapalım çünkü yaparken esniyor ve o esnada hemen buradaki de birleştiriyoruz. Diğer kanadı da, pardon şu elim kaydı. Diğer kanadı da hemen birleştireceğiz. Bakın birleştiriyoruz. Şöyle İçine 11 tane zürafa çekiyoruz. İpimizin içine 11 tane zürafa çekeceğiz. Bu şekilde 11 tane zürafamızı çekeceğiz. 3 oldu. 4 4 5 5 6 7 8 9 10 olacak. 11 tane zürafamızı dolduruyoruz. Sabitleyeceğiz. 11 tane bakın bu şekilde zürafamızı dolduruyoruz. 11 tane bakın bu şekilde 11 tane zürafamızı yaptıktan sonra şöyle hemen dibine bir zürafanın içine batıyoruz. Bir zürafanın içine hafif elimizle bakın, hafif elimizle, çok da değil. Şöyle hafif elimizle iğnemizin şöyle bakın elimizle hafif böyle iri kirpik yapıp sonra onun bakın tepesine batıyoruz ve tekrar içine bir tane kirpik yapıyoruz. Bakın bu şekilde kirpiklerimizi yapıyoruz. Tekrar diğer zürafanın içine batıyoruz. Diğer zürafamızın içine batıyoruz. Yine şu şekilde bakın şöyle köprüler oluşturuyoruz. Tekrar onun tepesine batıyoruz. Tekrar bir kirpik yapıyoruz. Umarım net görüyorsunuzdur. Ben işe daldırıyorum çünkü. Bakın gördüğünüz gibi. Tekrar gösteriyorum. Zürafamızın içine batıyoruz. Zürafamızın içine batıyoruz. Şöyle bakın. Şöyle gösteriyorum. Tekrar onun içine batıyoruz. Başına geliyoruz çünkü bakın direkt yapıyoruz. Tekrar küçük bir tırnağımızla veya iğnenizle de tutabilirsiniz. Tırnağınızla da ayarlayabilirsiniz. Tırnakları ondan biraz baş tırnakları uzatıyorum. Bu şekilde 11 tane zürafa yaptık. 11 zürafanın içine kirpiklerimizi yapıyoruz sevgili takipçilerim. Renkli çarkıfelek modelleri var. Onlarda da mesela bu şekilde kirpikler yapılıyor. Çarkıfelek modellerinin genelde kirpikleri bakın bu şekilde oluyor. Şuradaki aşamamız gördüğünüz gibi 11 adet yapıyoruz ve diğer bütün kanatlara aynı şekilde yapıyoruz.
Şöyle. Şurada bir püf nokta olacak. Onu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Çünkü bunu bırakacağım şimdi. Daha sonra ben devam edeceğim. Bunu aşağıya kadar ineceğiz bu şekilde. Bakın şurada gösteriyorum. Bu şekilde. Şimdi bunun bu köşesinden yaptık. Bakın bu yaprağımızın bu köşesinden yaptık. Sakın bu köşeden yapmıyoruz. Hemen diğer köşeden yapıyoruz. Şuna dikkat edin. Bakın aynı taraftan yapmayacaksınız. Buradaki köşeden yapmıyorsunuz. Hemen dönüyorsunuz. Diğer köşeden yapıyorsunuz. Yani çaprazına çaprazına yapıyorsunuz. 5 adet oluyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet yaptık. Şimdi hemen ortadaki küçük modele geçeceğiz. Onun sizlere yapım aşamasını göstereceğim. Hemen ortadaki küçük modelimize geçeceğiz. Bakın şuna. Bunu yapacağız. Böyle bile çok güzel bir model görünüyor. Hani tek aşamalı bile yapsak çok güzel görünüyor. Bundan ben tekrar bir sadece bu şekilde bir çiçek çalışması yapacağım. Hemen parmağımıza yine aynı şekilde sevgili takipçilerim ipimizi doluyoruz ve içine yine 5 tane sihirli halkamızın içine 5 tane zürafamızı çekiyoruz. Hemen 5 tane çekip aynı şekilde yine ipimizi kıvırıyoruz. Herhalde ben ipleri çok büyük alıyorum iğneye. O yüzden devamlı makasıma takılıyor, çakmağıma takılıyor. Yani alanım da biraz dar olduğu için böyle sıkıntılar yaşıyoruz. İşte ufak tefek artık beni izleyen takipçilerim almıştır benim huyumu. Bakın hemen ipimizi çekiyoruz. İçine yine aynı şekilde bir sıra, umarım görüyorsunuzdur. Bir sıra zürafa çekiyoruz. Takıldı. Evet. Bir sıra geniş bir zürafa çekeceğiz. Zürafamızı çektikten sonra içine yine aynı şekilde sevgili takipçilerim ikişer tane zürafa dolduruyoruz. Yine aynı şekilde 5 tane yaprak yapıyoruz ve sonra onları üst üste dikeceğiz. İçine 2 tane hemen bir zürafamızın içine bakın şu şekilde 2 zürafa yapıyoruz. Bu sefer diğerinde 7 sıra çıkmıştık ya. Bunda 6 sıra çıkacağız. Aynı işlem Aynı işlem. İki yanlardan arttırarak ilerliyoruz. Bakın, iki yanlardan arttırarak ilerliyoruz. Hatta şu anda yaparken aklıma ne geldi? Bu ortadaki modelden beyaz bir masa örtüsüne güzel bir çiçek olabilir. Aralarına koyabiliriz. Yanlardan arttırarak, yani yanlardan arttırmayı iyice öğrenmişsinizdir. Yeni bilen tabii ki bilen arkadaşlarımız bilir. Yeni başlayan arkadaşlarımız herhalde öğrenmiştir. Yanlardan arttırmak nasıl oluyordu sevgili takipçilerim? İpimizi başına aldık ya. Şimdi ipi başına aldık. Bakın bu şekilde şuradaki zürafanın içine, şuradaki zürafanın içine batıyoruz. Aynı zürafanın içine battığımız için bakın bu arttırma oluyor. Hemen yanına diğer zürafaya batıyoruz. Tekrar diğer zürafaya batıyoruz. Bakın buraya geldik. Buradaki zürafanın içine battık ya, sondaki. Tekrar onun içine battığımız zaman sayımız çoğalıyor. 2 ile başladık. İkinci sırada 3, üçüncü sırada 4. Bu şekilde, çok pardon. <clears throat> Bu şekilde ilerliyoruz ve 6 sıra olana kadar. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıradayız. Hemen 6. sıraya gelince orada bir püf noktamız var. Orada bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Minik minik kirpiklerimiz var. Minik kirpiklerimiz var. Onları göstereceğim sizlere. Evet. 6. sıraya geldik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. sıraya geldikten sonra sevgili takipçilerim şöyle hemen yine ipimizi alıyoruz. Şimdi eksilteceğiz. Eksiltirken şöyle ipimizi ben kirpik yaparken alttan alıyorum. Tabii elime takıldı. Şöyle ipimizi birazcık kirpikler bırakacağız. Bakın şöyle biraz daha sıkı kirpikler olması lazım. Çok iri kirpik olmayacak. Minik minik kirpikler bırakarak eksiltiyoruz. Hafif de iğnemizi sıkarken böyle sağ tarafa doğru çekeceğiz ki böyle hafif çaprazlaması gibi olacak çiçeğimiz. Çapraz çapraz geliyor gibi olacak. Tekrar göstereceğim şimdi sizlere. İpimizi alıyoruz, eksiltiyoruz ya, bakın yandaki zürafaya batıyoruz. Kirpik yaptığımız zürafaya batmıyoruz. Bakın.
Şimdi tekrar alttan alıyoruz kirpik yaparken. Şöyle hafiften, aslında iğneyle daha rahat oluyor da ben alışmışım. Bakın böyle kirpikler yapıyoruz. Zürafaları da hafif böyle yana kaydıra kaydıra yaparsak modelimiz hafif böyle çapraz gelecek. Bir kalana kadar bu işlemimizi bu şekilde devam ettireceğiz. Ve 7 tane yapacağız. Bu pardon, çok pardon, 7 tane değil 5 tane yapacağız. 7 ne? Acaba ben baştan beri 7 mi dedim sizlere? 5 yaprak yapacağız. 5 tane yaprağımız olacak. İlerliyoruz böyle. Evet. Tekrar ipimizin başına alıyoruz. Tekrar bir kirpik. Şöyle. Tekrar kirpiği yavaş gösteriyorum. Şöyle yapıp bakın bir kalana kadar hem verev dönüyor. Eksiltmiş ipimi böyle dolarken takılıyor, diğeri de takılıyor. İlerliyoruz. Son tepesine geldiğimiz zaman yine tepeye de, son tepeye de geldiğimiz zaman yine tepeye de bakın bir kirpik yapıyoruz. Bakın hafiften dönmüş oluyor. Dönmüş oluyor. Şöyle hafiften dönmüş oluyor. Bakın içindeki şu pırpırımız. Hemen yanına bir tane daha yapıp yaparken 6. sıraya geldiğimiz zaman bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya geldiğimiz zaman bu yanları birleştiriyoruz. Şunlarla mesela yaparken birleştiriyoruz. 6. sıraya geldiğimiz zaman aynen ipimizi hemen buraya da takıp birleştirip aynı işlemimize devam ediyoruz. Evet, az önceki dediğim yer şöyle, ben hemen yine arada kestim. Şimdi 5 sıra çıktık ya sevgili takipçilerim. 5 sıra çıktık. 6. sıraya geldiğimiz zaman, yani eksiltmeye başlamadan 6. sıraya geldiğimiz zaman hemen şuradaki, bir saniye ipim takıldı. Şuradaki ipim takıldı, bir saniye ipim takıldı, açtım. Hemen yandaki, bakın şuradaki arttırma yerinin bitim aşamasına geldiğimiz zaman orayla birleştirerek 6 tane 6. sırada yapıyoruz bunu. Bakın 6. sırada yapıp modelimizi birleştirmiş oluyoruz. Bu iş birleştirme işlemini yaparken Çiçeğimizi yaparken yapıyoruz. Sonradan yapmıyoruz. Arttırma sırasının bitimine geldiğimiz zaman birleştirmemizi yapıyoruz sevgili takipçilerim. Şimdi göstereceğim. Bakın. Böyle aynı anda. Sonra kirpik aşamasına geliyoruz zaten. Bakın buradaki gibi. Şöyle göstereyim. Kirpik aşamasına gelip eksilte eksilte bitiriyoruz. 5 tane yapıyoruz. Gösterdiğim şekilde 5 tane yapıyoruz. Diğerini de 5 tane yapıyoruz gösterdiğim şekilde. Sonra bittikten sonra sevgili takipçilerim üst üste koyuyoruz. Üst üste koyuyoruz. Bakın buradaki gibi. Üst üste koyup birleştiriyoruz. İster taş dikersiniz, ister inci dikersiniz, isterseniz tohum yaparsınız. Size kalmış bir şey. Bakın modelimin ve havlumun şöyle kaya yapmıştım, hazırlamıştım aslında ben de ama farklı bir model yaptım. Hoşuma gitmedi. 25'li kaya yapıp kayanın köşelerine, kenarlarına şu modeli yapacağım. Bakın şuradaki modeli yapacağım kenarlarına. Bitmiş halini Instagram adresimden, Aysun'un İğne Oyası'ndan, Instagram adresimden bulabilirsiniz. Bakın bu şekilde yaptım alt modelini ve üzerine de böyle yaptım. Kayaların arasına da şöyle göstereyim. Kayaların arasına da modelimizi dikeceğiz ve çok güzel olacak. Herkese kolay gelsin diyorum. İnşallah faydalı bir çalışma olmuştur. İnşallah güzel güzel modeller yaparsınız sizler de. Farklı farklı modellerle karşınıza geleceğim. Hatta şunları göstermek istiyorum. Şöyle güzel güzel havlu kenarları yaptım. Bakın küçük küçük mutfak havlusu. Şöyle çilek modellerinden bakın bu şekilde havlular yaptık. Müsait olduğum bir zamanda inşallah onların da çekimlerini sizlere göstereceğim. Bakın bu şekilde havlum böyle. Bu şekilde güzel modeller, çalışmalar yaptık. Yakında onların yapım aşamalarını da sizlere göstereceğim. Herkese kolay gelsin. Bana YouTube'dan abone olmayı unutmayınız. Aysun Akarslan Celep yazarak YouTube'a. Instagram adresim Aysun'un İğne Oyası. Sevgilerle, hoşça kalın.